Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Tabloda görüyorsunuz Eylül ayında alınacak maaşlar günlüğü iki yüz altmış altı lira otuz yedi kuruş ve yüzde on beş gelir vergisinde olan yeni başlayan işçi arkadaşların alacağı sekizinci ay maaşı, yani Eylül ayında yatacak maaş ve ikramiye dahil arkadaşlar. Buna bilginiz olsun. Enes Vardar kardeşimizin yaptığı tablodur bu. Kendisine bütün işçiler adına teşekkür ediyoruz bu güzel bilgi verici paylaşımından dolayı. Hesaplama ücreti yevmiyesi iki yüz altmış altı lira otuz yedi kuruş üzerinden ve yüzde on beş vergi diliminden yeni işe giren işçiler adına yapılmıştır arkadaşlar. Günlük brüt ücret veri girişi otuz bir günden sekiz bin iki yüz elli yedi lira kırk yedi kuruş. Bunlar brüt rakamlar arkadaşlar bu arada. Hizmet zammı yüzde on üçten bin yetmiş üç lira kırk yedi kuruş. Sosyal yardım dokuz yüz on beş lira altmış kuruş. Yol yardımı üç yüz doksan bir lira altmış kuruş. yirmi günden hesap edilmiş. Gece fazla mesai yok. Gündüz fazla mesai yok. Bunlar hesap edilmedi. Gece fazla çalışması yok. Resmi tatil yok. Tediye yok. İkramiye otuz günden brüt yedi bin dokuz yüz doksan bir lira on kuruşta hesap edildi. Giyim yardımı altı yüz otuz dört lira yirmi beş kuruş. Ve gelirler toplamı on dokuz bin iki yüz altmış iki lira doksan beş kuruş oldu arkadaşlar. Toplam tahakkuk tutarı Eylül ayında hem maaş hem de ikramiye olacağı için yirmi üç bin beş yüz doksan yedi lira on iki kuruş oluyor. Kesintilere de bakalım. S G K işveren katkısı üç bin dokuz yüz kırk sekiz lira doksan kuruş. S G K işsiz işveren katkısı üç yüz seksen beş lira yirmi altı kuruş. S G K işsiz çalışan katkısı yüzde birden yüz doksan iki lira altmış üç kuruş. S G K çalışan katkısı yüzde on dörtten iki bin altı yüz doksan altı lira seksen bir kuruş. Sendika kesintisi iki yüz altmış altı lira otuz yedi kuruş. Aylık vergi matrahı on altı bin yüz yedi lira on dört kuruş. Yıllık vergi matrahı yetmiş sekiz bin sekiz yüz yirmi altı lira otuz bir kuruş. yüzde on beş vergi diliminden kesildi bu. bin üç yüz altmış dört lira doksan altı kuruş. Damga vergisi de doksan yedi lira doksan kuruş. Kesintiler toplamı sekiz bin dokuz yüz elli iki lira otuz kuruş arkadaşlar. Tahakkuk tutarı yirmi üç bin beş yüz doksan yedi lira on iki kuruş. Kesintiler toplamı sekiz bin dokuz yüz elli iki lira otuz kuruş. İkramiye otuz günlük ikramiye artı maaş alınacak tutar Eylül ayında on dört Eylül'de ya da on beş Eylül'de on dört bin altı yüz kırk beş lira doksan kuruş arkadaşlar. Gelir vergisi istisnası da yanda duruyor. Yeşil tarafta sağ köşede. Gelir vergisi istisna tutar bin elli bir lira on bir kuruş. Damga vergisi istisna tutar da kırk dokuz lira on bir kuruştan hesap edildi arkadaşlar. Durum bu şekilde. Enes Vardar'a teşekkür ediyoruz.